Gökyüzü insanlığın en eski merak alanı. FEF Astronomi'ye hoş geldiniz. Bu kanalda yıldızlardan galaksilere, kara deliklerden evrenin sırlarına uzanan bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Bilimle, merakla ve tutkuyla hazırsanız gözlerinizi gökyüzüne çevirin efendim. Vega Yıldızı, gökyüzünün parlak mirası. Geceleri gökyüzüne baktığınızda en parlak yıldızlardan birisi dikkat çeker. Bu yıldız, Lir takım yıldızında bulunan ve dünyadan çıplak gözle görülebilen 5. yıldız olan Vega'dır. Vega yaklaşık 25 ışık yılı uzaklıkta bulunur. Mavi beyaz rengindeki parıltısıyla dikkat çeker. Bu etkileyici renk onun yüzey sıcaklığının yaklaşık 9600 Kelvin olduğunu gösterir. Yani Güneş'ten çok daha sıcaktır. Vega, Güneş'ten yaklaşık 2.1 kat daha büyük, 2.3 kat daha ağır ve 40 kat daha parlaktır. Ama asıl ilginç özelliği son derece hızlı dönmesidir. Vega kendi ekseni etrafında saatte yaklaşık 800 bin kilometre hızla döner. Bu hız yıldızın kutuplarının basık, ekvatorun ise şişkin olmasına neden olur. Yani Vega neredeyse futbol topu gibi hafifçe basık bir şekle sahiptir. Bu da yıldızı Güneş'ten daha farklı bir şekle maruz bırakır.
İnsanlık tarihindeki yeri oldukça önemlidir. Antik Mısırlılar, Çinliler, Araplar ve Yunanlılar Vega'yı gökyüzünün kutsal yıldızlarından biri olarak kabul etti. Arapçadaki ismi Ennesul al-Hafi yani Düşen Kartal zamanla Batı dillerinde Vega'ya dönüştü. Çin mitolojisinde ise Vega, aşkın ve özlemin sembolü olan dokumacı kız Zhinu ile özdeşleştirilir. Her yıl 7. ayın 7. günü Zhinu ile sevgilisi Çoban Yıldızı buluşur. Bu Çin'in romantik bayramı Qixi Festivali'nin temelini oluşturur. İlginç bir detay, bugün gökyüzünde kuzey yönünü gösteren kutup yıldızı Polaris'tir. Ama yaklaşık 14.000 yıl önce Kuzey Kutbu'na en yakın yıldız Vega'ydı. Dünyanın eksen hareketi nedeniyle Vega tekrar yaklaşık 14.000 yıl sonra Kuzey Kutbu'na en yakın yıldız olacak. Bu özellik onu sadece bir yıldız değil, aynı zamanda zamanın sessiz tanığı yapıyor. Bilim insanları için de oldukça önemli bir yıldızdır Vega. 19. yüzyılda fotoğrafla gökyüzü ölçümleri yapılırken Vega parlaklık standartı olarak seçildi.
Yıllar boyunca diğer yıldızların parlaklıkları Vega ile kıyaslandı. Ayrıca etrafında toz diskleri olduğu keşfedildi. Bu belki de Vega'nın çevresinde gezegenler oluşabileceği anlamına geliyor. Vega yıldızı popüler kültürde de yer buldu kendine. Carl Sagan'ın romanından uyarlanan ve Jodie Foster'ın başrolde oynadığı bilim kurgu filmi Contact'ta dünya dışı varlıklardan gelen ilk sinyal Vega'dan gelir. Bu bile insanlığın hayal gücünde Vega'nın ne kadar önemli bir yer tuttuğunu gösterir. Vega yalnızca bir yıldız değildir. Binlerce yıldır insanlığın gözlerini göğe çevirmesine neden olan bir umut, bir rehber ve bir gizem kaynağıdır. Tarihin, bilimin ve hayal gücünün ortak kesişiminde yer alan bu parlayan yıldız, belki de bizi evrende yalnız olmadığımızı fısıldıyor.